Selam gençler. Bugün sizlerle Lucky Block kapışması oynayacağız. Yanımda kardeşim Mustafa var.
Selamun aleyküm.
Evet Mustafa. Ee, evet arkadaşlar, ilk size bir şey diyeceğim oyuna başlamadan. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açıp tümü demeyi unutmayınız. Ve böylelikle bana da desteğiniz olmuş olur. Evet Mustafa, hangi rengi seçiyorsun?
Sarı.
Ben yeşil. Hadi başlayalım, başla.
Abi ben ben kapışacağım, seni döveceğim ben.
Ha, gelecek. Arkadaşlar bunları kıracağız.
Döveceğiz.
Oha.
Abi aha.
Ben de kırdım. Bu ne?
Kırdım. Ama kullandım.
Bu ne? Oha. Onun ne oldu? Ne çıktı? Bu ne?
Bilmem, bana çok saçma bir şey. Tam bloğu çıktı.
Sınırsız.
Bir tane daha.
Aha, totem çıktı. Mustafa sen bana yedin.
Tütün ne ya?
Hız çıktı.
Abi benden çok saçma şeyler.
Gene şans bloğu çıktı.
Oha! Hızlı
O elmas kılıç çıktı. Evet arkadaşlar. E, bunu kırdıktan sonra Mustafa ile aha kör oldum.
Ananı, ananı. Kap. Ya.
Lan, lan kör oldum, göremiyorum.
Görme zaten.
Göremiyorum, yardım edin. Arkadaşlar en sonunda da bunları kırıp Mustafa ile savaşacağız ama ben hiçbir şey göremiyorum.
Öyle git lan. <laughs> Görme.
Gör. Aa, bal kabağı varmış.
Görme, sana görme diyorum ben.
Bal kabağı varmış. Allah'ım ya Rabbim ya.
Aferin sana.
Kırdım, ne çıktı? Of, ok çıktı.
Bana yay çıktı.
Bana da çıktı. E sen bastın gittin.
Abi sen. Bana ne abi, benden değil. Elmas kılıç çıktı.
Bende de var ki, bende de var ki.
Abi ya olmadı.
Kırıyorum, bazı hep boş çıkıyor. Aha bu ne?
Hı?
Bazıları boş çıkıyor var ya.
Bende de ha. Ben bastım gittim ha.
Aha altın elma çıktı.
Ananı. Bunu yersen benim işim bitti.
Ben böyle daramalı gibi geçiyorum. Ah ne oldu lan?
Creeper patladı kesinlikle.
Ya bakayım. Woo. Oo, Mustafa sen bana baksana.
Abi.
Şşş.
Ne?
Bana bak bana.
Neden benim imgemdesin?
Görüyor musun? Nasıl zıplıyor? <laughs> Bakın yeşil.
Ben de sans bloğu çıkıp çıkıp duruyor.
Aha bitişe geldim, bana son iki. Bakayım. Bakayım. Boom.
Az gözlerim bitti. Ya Yıldırım yapacağın hiç miydi?
Mustafa savaşak mı?
Dur ben yanıyorum. Dur benim bir tane kaldı.
Dur. Bu sefer ikinci ellere geçeceğiz. İkinci elde bakalım ne olacak. İkinci elde inşallah bana çok güzel şeyler çıkar.
Abi ben çok yükseğe çıkıyor. Abi ben bir sana vurabilir miyim?
Totemini yanımıza koymayacağım.
Şimdi.
Abi benim vuruşum keskinlenmiş.
Ne? Vurma. Vurma, bende de var.
Çok.
Hadi hangi renk? Mavi mi kırmızı mı?
Abi kesinlikle mavi.
Tamam ben kırmızı. Bana niye vuruyorsun?
Ben sana vurdum. Ben zıplıyorum ha.
Aa, bak bende.
Hop. Ben senden daha hızlı zıplıyorum.
Hayır, ikiden kazansın. Gidiyorum. Hayır be.
<laughs> Bulamadım. Ben kazandım.
Ya. Lan oyun dondu.
Olsun benden değil.
Ha. Oo, sen hemen başladın, bir bekle. Aa, bana yine yay çıktı.
Bana ne ben? Zıplayınca ben çok saçma bir şey.
Arkadaşlar bu arada zil çaldı, kusuruma bakmayın. Oha, bana yaylı tüfek çıktı.
İki tane iki tane yavru tüfek çıktı, çok saçma.
Koyun. Bende iki yay var. Sana sıkacağım.
Daha başlamadı.
Tüfek.
Abi. Abi.
Ne?
Ben de üç tane yaylı tüfek çıktı anasını.
Oha. Açtım. Bunu da açtım. Hep boş çıkıyor.
Ya ben doldum doldum.
Hep boş çıkıyor. Hep boş çıkıyor.
Ya yıldırım takacağım ya. Ya neydi ya?
E e e e e e.
What?
Aha zıplama geldi. <gasps> Oo, kafam örs düşüyordu.
Ne?
Örs örs. Koyun çıktı. Bu çıktı. Bu çıktı. Bu çıktı. Bitti. Oo, bana şey.
Ama mızrak çıktı anasını.
Bana da çıktı. Evet Mustafa, kapışmaya var mısın?
Ya başlamadık ya.
Hadi kapışacağız.
Dur ben daha kırmadım.
E, e.
Bana altın zırh vermiş.
Gel hadi. Gel hadi. Sen daha bitirmemişsin ya.
Evet.
Ya oha.
Alt. Tamam abi, büyülü altın emla.
Bende de var. Hızlı hızlı kaç saattir seni bekliyorum. Elimde totemle. Sende totem var mı?
Totem ne ya?
E, bende var, bende var.
Oha ne?
İyi evet. Ben aa dur. Türkiye'ye mama. Mama mama. Yemek çıkmadı. Yemek çıkmadı. Yemek çıkmadı ya. Hop hop. Yemek çıkmadı. Yemek çıkmadı. Neyse. Ya ben niye uzatayım ya? Ya Mustafa hadi bak, en sondakini kırdım almadım ha. Ne çıktı? Boş çıktı zaten. Yeah.
Ama bana çok saçma.
Bir, iki, üç. Hadi son üç seni geçtim.
Ben kazanacağım, ben ben ben. Ben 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 ben.
Ya kalbaga çıktı. Ben görüyorum ha.
Hadi bal kabaklı savaşalım. Ben de... Yok ben savaşamam. Bende full zincir set var. Ne attım ben yere?
Aa, Creeper.
Ne oldu?
Creeper patladı.
Hani? E buraya bir şey olmamış.
Yere olmuyor işte.
Ben kırdım.
Bize oluyor.
Ben aldım. Ne?
Dur ben aldım.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Bir dakika çıktı abi ya.
Ya. Hadi başlıyoruz. Bir.
İki, üç.
Üç. Başladı. Terere, terere.
Gel.
Al.
Sen istedin.
Al.
Sağ yiyeyim.
<laughs> Al. Geliyor.
Ama zıplamak yasak. Sen çok iyi ne yapıyorsun ben?
Al o zaman. Oha, öldürdün öldürdün. Mızrak atacağım sana.
Ama.
Hayır. Oha.
Sen istedin. Ve ben kazandım abi.
Hayır bekle. Daha iki el daha atacağız ama sen ne yaptın?
Abi.
Benim eşyalar gitti.
Benim de gitti.
E ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Sen kazandın. Hadi gel el kapışması.
Abi.
El kapışması bekle. Gel. Dur bekle bekle. Lan dur bekle. Oha. Sen niye bu kadar çok vuruyorsun?
Bak. Çünkü kalkan fırın.
Ya abi sen de şey büyü var. Bana ne? Çık. Ya vurma vurma.
<laughs> Abi. Ve kazanan ben oldum ya.
Ya ama ya. Gel hadi koşu yarışı gel.
Abi.
Gel. Bunu da ben yeneceğim gel.
Tamam hadi başla.
Başla. Hayır.
Oo.
Çiş. Yanına hayır. Ya ama ya. Lan dur dur.
<laughs>
Çiş çiş. Hayır.
Ve kazanan benim.
Yo buradan bir daha döneceğiz. Ya geçtim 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 ben seni geçtim. Lan! Ama sende büyü var.
Bana ne abi saymam.
Sen de gel lan adam adam kapışalım. Büyüsüz kapışalım. Gel büyüsüz. Yan burada öl burada.
Nasıl?
Büyüsüz buradan yanıp öleceğim. Sonra bir daha şey butona basacağım. Dur bekle ben de geleceğim.
Ben yanmıyorum. Ben yanmıyorum. Ben yanmıyorum. Ben yanmıyorum.
Dur seni öldüreyim gel o zaman.
Ben...
Neredesin ha? Bekle.
Lan lan sen beni öldüremezsin.
Ay Mustafa.
Bak ateş ateşlik işlemiyor bana. Abicim özür.
Aha ne oldu?
Oha bre.
Oyun çöktü Mustafa, ben kaçtım.
Ha?
Oyun çöktü.
Burada bir tane saat bloğu kalmış.
Aha!
Ne çıktı?
Ben sulu.
Benim oyun çöktü var ya. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Lucky Block oynadık. Ve e, oyun çöktü. Çok güzel olmadı ama yine de oldu. Evet. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.